Asayiş Oto Hırsızlık Büro'dan aldığım bilgilere göre bu tamirhane çalınan arabaları parçalatmak için kullandıkları bir mekanmış.
Ela gibi zengin bir kadının oto hırsızlığı çetesiyle ne ilgisi olabilir ki?
Belki de olayın parayla alakası bile yok. Birçok kleptoman zengin var. Belki Ela'da da kleptomani vardı.
Ayça doğru söylüyor. Birçok zengin sıradan hayatlarından sıyrılmak ve bir takım maceralar yaşamak için böyle heyecan arıyorlar. Söyle Zeynep.
Size çok bomba bir haberim var.
Söyle bakalım nedir?
Tamirhanedeki arabanın direksiyonunda ve ön konsolunda iki farklı kişinin parmak izlerini tespit ettik. Bunlardan biri sabıkalı Şevket Demir'e, diğeri ise
Hadi meraklandırma bizi, söyle.
Kenan'a ait.
Kleptomani ile hırsızlığı birbirinden ayırmak gerek. Bir kleptoman dürtülerine karşı koyamaz. Defalarca kişisel kullanım ya da parasal değeri için gereksinme duymadığı nesneleri çalar. Bu sırada plan yapmaz. Aniden ve tek başına hareket eder. Çalmadan hemen önce giderek gerilir, çalarken haz, doyum ve rahatlama duyar. Kısacası amaç çalınan nesne değil, çalma eyleminin kendisidir. Her 1000 kişiden en az 8'inde görülen, tedavi edilebilen ve nedeni henüz tam olarak bilinmeyen bu dürtü bozukluğu genellikle erken yaşta başlar. Ama kafa travmalarından, hatta dünyada ilk kez Doktor Ebru Gürlek Yüksel ve arkadaşlarının saptadığı gibi karbon monoksit zehirlenmesinden yıllar sonra bile ortaya çıkabilir.
Dikkatli olalım. Herkes tetikte olsun.
Polis!
Of ya yuh yani ya. Hakikaten yuh ya. Ya bu nasıl koşmak kızım böyle? Bu nasıl FBI ya?
Görüş sahamın içinde ne yapıyorsun? Senin vuracağım diye adamlara ateş edemiyorum.
Allah Allah. Kızım ben seninle mi uğraşacağım, önümde koşan heriflerle mi uğraşacağım?
Seni vurmayayım diye ateş edemiyorum. Çekilsene önümden.
Pardon kusura bakma ya. Hadi git atla hadi.
İkinizin de ciddi bir tedaviye ihtiyacı var. 45-25'ten tüm ekiplere, 45-25'ten tüm ekiplere. Bilinen yerdeyiz. Bir yaralı iki kişi siyah marka bir araçla kaçıyorlar. Plakası
34 BD 6749.
34 Bolu Denizi 6749. Tekrar ediyorum. 34 Bolu Denizi 6749. Tamam. Kenan'la Ela belalı bir işe karışmışlar anlaşılan. Kimse bu kadar rahat polise ateş açamaz. Belli ki bir şey aramışlar burada. Etrafa bakalım.
Ben bir dışarı bakayım.
Bir şey saklayacak olsan nereye saklardın?
Ne saklayacağım?
İyi misiniz komiserim? İyiyim iyi. Siz gidin başkomisere bakın. Anlaşıldı.
Hemen olay yeri inceleme ekiplerini çağırın. Bu evde ne aranmış bilmek istiyorum.
Emredersiniz başkomiserim.
Posta kutusunda Kenan'ın adına gelmiş bir fatura buldum.
Nereden gelmiş?
Bir depo kiralama şirketinden. Demek bizim adamın bir deposu var.
Demek ki aradığımız burada değil, o depoda.
Mahmut Sercan, 34 yaşında, depo sahibi.
Ben bu işi yapmaya başladığımda Türkiye'de hiç rakibim yoktu. Biraz öngörülü kişiliğim var da. Depo işi zordur. Müşterinin eşyasının zarar gelmesini engelleyeceksin, koruyacaksın. Hırlısı var, hırsızı var. Bu arada sen ne istemiştin güzel bayan?
Mahmut Bey, ben cinayet masasından. Komiser Ayça.
Aa, neden en başta demediniz?
Polise yardımcı olmak en büyük vazifemiz.
En başında da söyledim ama neyse. Biz bir cinayet soruşturması yapıyoruz. Kenan Bayral adına kiralanmış depoya bakmamız lazım.
Savcılıktan izniniz var mıydı?
Birazdan elimizde olur. Şimdi vakit kaybetmeyelim.
Neden vakit kaybedeceksiniz? Arkadaşlarınız çevreyi gezerken birer çay içsek, sohbet etsek.
Of ya, hakikaten ben konuşayım başkomiserim ya.
Saçmalama Selim. Ayça halleder.
Mahmut Bey, siz hiç tutuklandınız mı?
Efendim?
Dur polis! Nereye kaçıyorsun lan? He? Nereye kaçıyorsun? İndir.
Kenan, nasılsın?
Sana bir soru sorduk.
Tamam canım, anlatacak. Değil mi Kenan?
Ben bir şey yapmadım.
Bir şey yaptın demedik ki.
Madem bir şey yapmadın, niye kaçtın?
Her şeyi biliyoruz. Şimdi bizi yorma da kızı nasıl öldürdüğünü anlat.
O adamlar kimdi Kenan ve evinde neyi arıyorlardı?
Bilmiyorum.
Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz?
Tamam canım, anlatacak. Senin üzerine kayıtlı depoda 10 kiloya yakın kokain bulduk. Nereden geldi bu uyuşturucu?
Uyuşturucu işine de mi girdin?
Hayır.
Nereden buldun o zaman o kadar uyuşturucuyu?
Amerika'da 10 kilo kokain için emniyet binasını basarlar biliyor musun?
Konuşsana Kenan!
Anlatacağım. Her şey Ela'nın öldüğü akşam başladı. Onunla görüşmediğimiz yalandı. O akşam beraberdik. Daha sonra bir bara gittik, biraz eğlendik. Ne yapıyoruz? Sana mı gidiyoruz, bana mı?
Ya bu gece böyle bitemez.
Bitti kızım işte, ne yapacaksın sabaha kadar barda? Ne istiyorsun?
Heyecan, heyecan istiyorum ben.
Hırsızlığa alıştın sen.
Ya.
Ne hırsızlığı? Kızı hırsız mı yaptın?
İlk başta ilişkimiz normal gidiyordu. Sonradan araba hırsızı olduğumu öğrendi. Ben polise haber verecek, kızacak zannettim ama o bunu yapmadı.
Vay, oto hırsızlığı ha? Hiç sabıkan yok.
En iyisiyim de o yüzden.
Bravo. Büyük marifet. Neyse devam et. Ela bunu öğrenince ne yaptı?
Benimle çalışmak istedi. Hayatında heyecan arıyormuş.
Yok artık.
Gerçekten. İlk çaldığımız araba babasının husumeti olan bir herifindi. Plakasını hatıra olarak evinde sakladı.
Ela'yı gördüğün son geceye geri dön. Sonra ne yaptınız?
Barın biraz ilerisinde lüks bir BMW vardı. Onu çalalım diye ısrar ettim.
Hadi bebeğim. Macera yaşamak istiyorum ben. Uçursana beni, uçmak istiyorum.
Ücretini alırım ama.
Aa, evde mi istersin, arabada mı?
İkisine ne dersin?
Kabul. Hadi o zaman. Ha?
Gel benimle.
<laughs> Götür beni. Böyle dediğin zaman çok seksi oluyorsun.
Arabaya baktım. Etrafı biraz kolaçan ettim. Çevresinde kimse yoktu.
Çalıştıramayacağım araba yoktur. Parmak izi kontaklı olsa bile. Arabayı çaldıktan sonra biraz dolaştık. Daha sonra sahil kenarına bir yere çektik.
Gel benimle. Gel benimle. Benimle gel.
Ya nereye gidiyorsun?
Gel. Hava çok güzel, yürümeyecek miyiz?
Ya arabayı boşuna mı çaldık?
Ya biraz yürüyelim, gel benimle.
Kızım delisin sen. Ela! Şok olmuştum. Ela'ya seslendim. Gelmesi için bağırdım. Ama korkudan arabaya dönemedi. Eğilip baktığımda yerde cansız yatıyordu. Yapacak bir şeyim kalmamıştı. Bir korkak gibi oradan kaçtım. Ela benim yüzümden öldü.
Güzel hikaye. Çok uzun sürdü mü bunu yazman?
Yemin ediyorum doğruyu söylüyorum.
O adamlar evinde neyi arıyorlardı?
Uyuşturucuyu. Çünkü bizim Kenan basit bir oto hırsızı değil. Uyuşturucu işine de bulaşmış.
Yemin ederim bilmiyorum. O adamlar benden ne istiyor hiçbir fikrim yok.
O zaman depondaki uyuşturucu kimin?